Rende geldi mahallahtan beri, bir nur ende geldi mahallahtan yere, Adem'in anında gezer bir zaman, gezer bir zaman, bir zaman. Hürriyetim işte, hürriyet işte, şıtından bir oldu. Güzel bir zaman, güzel bir zaman. Leminen geldi, leminen geldi, Herenlerin bakın sine yetişti güzel bir zaman. Lem gayretini aldı bu canan, yüz yirmi dört binden Nebi dolaştı, Hazara yetişti. Halil ile güzel, Halil ile güzel, hele yar güzel. Halil'den ayaktan yürüdü zaman, Halil'den bir ayak yürüdü zaman, Avkala Muhammed'e yetişti, durdu tamam, durdu da tamam adeti.
Misafir oldu biri birine, beşe bağladılar. Fadime'de kaldı Hasan'la Hüseyin, geldi de oldu o tamam, oldu bu tamam. Katırayım bana saydım erenler, beşi aldık bela cümle görenler, yetişti İmam Bahır'a, oldu bu bir tamam, oldu bir tamam. Mehdim arayan gözle ha gözle, gelecek mi ihti hele bir zaman, hele bir zaman. Aşıklar e okur cümleye birden, yüz dört kitabıyla badeyi alırlar dolu da tamam. Badeyi alırlar dolu da tamam. Eleman eleman Hızır Nebi'den. Evrahlar içinden illa demişler, ar yüz dört kitabı almış yemişler. Ücütünde yahu söyledikçe fark olur tamam. Eleman tamam ileri, ben de hancıyam hey. Ya Rab aman, ruhum meyinden gezdik gezelim cümle dağlarıyla, taşları dolanırım. Hak ne verdi egen noktayı eritmek için. Söylerik söylerik canda yorulmaz, Canda yorulmaz, ne pilimiz vardır, ne de tikenimiz. Her gün methederek hele gülümüz, her aşığa vermez gezmek yerimiz. Bütün cümle ayan elif ile lamekeni kurmak, herkese öğredip hakkı hak olmak, hak nasip etti ki yolu da bulmak, cümlesiyle yahu gelir gider. Her nebine bizden ulaştık yere, her kitaba yahu sözümüz bilen, herkes yahu bize mürşidüyle gelir dile, mürşidüne yahu gelir dile. Anlatmak hükümden sünnetine farzın, hak vermiştir bunu tükenmez çiçeğiyle yazı, erenler saklasın cümle ümmeti Muhammed'i. Bu herkes bulası arzu. Hancıyam pervana, bu derdim bölünmez. Yahu bak bundan başka halımız görünmez. Söylerik söylerik akala yar göze görünmez, yar göze görünmez. Görünse sevdiği aşıkların elbette yanar. Bu dünyada yahu onlara kavuşmak haram. Her gün cennetten yaşarlar vara. Şimdi defterinde bakanca zöhreni ara. İçeride defterin ücüte yazılmış, erenler bağından gelmiş arzı da dolmuş. Yeter sevdiğim hancı Derler adıma a, deftere yazılmış. Eleman eleman ya tabibi.